Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Biz şimdi Eren ve Damla ile beraber denge oyunu oynayacağız.
Geldi.
Oyunda kaybedenin suratını boyayacağız. Bakalım bu oyunu kazananı kim olacak? Bu arada lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Gitmeyin.
Şimdi
Toz çıktı.
evet, toz çıktı ama bir şey olmaz.
Evet.
Şimdi bunları dizelim hep beraber.
Evet.
Üçer sıra şeklinde. Yardımcı olur musunuz bana?
Anne, evet anne bunlar da
Evet.
Biz dizdik.
Evet.
Şimdi başlıyoruz oynamaya.
Evet.
evet.
Hadi bakalım.
Ben alayım.
Önce
Tamam. Haydi Eren, haydi Eren,
Dikkatini
Ence'nin
haydi.
dağıtma.
Tam zamanı.
dikkatini bozmayın.
Tamam. Erencan'ın dikkatini bozmuyoruz arkadaşlar.
Sonra benim.
Erencan. Tamam. Damla ile Eren'in dikkatini bozmuyoruz. Sıra Damla'da. Damla bakalım. Hangisini çekecek? Evet.
Ay.
Yık.
Kesin bir daha düşüneceğim.
Damla çok güzel çekti değil mi arkadaşlar? Damla'ya buradan bir alkış yapıyoruz. Çok güzel çekti Damla. Aferin Damla'ya.
Anne bana da
Şimdi ben çekeyim, ondan sonra sen de, tamam mı? Evet. Erencan'da sıra.
Ben.
hangisini alacağım ben alttakini alayım.
Çek.
Evet.
Bekliyoruz Erencan nasıl yapacak, nasıl çıkaracak.
Haydi çek.
Bunlar ufak oldukları için iki elle yapmalarına izin verdim. Normalde tek elle yapılıyor ki bu jengalar biraz yani iyi değil gibi, öyle söyleyeyim size.
Yapışıyor, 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 yapışıyor.
Yapışıyorlar birbirlerine ve çekmesi gerçekten zor oluyor.
Sıra bende.
Aa, pardon, sıra Damla'da. Damla, aferin Eren sana. Şu an ben en riskli, riskli yerden çekeceğim.
Aldım.
Bakalım. Eren ve Damla'nın işini zorlaştırıyorum burada.
Hangisi?
Buradan alırız.
Ben de bak şuradan alayım. Şuradan gidiyor. Ben şuradan alayım. Abone olun.
Abone olmayı unutmayın.
Evet, Damla oraya bak, oraya. Arkadaşlar lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Abone olmayı unutmayın.
Eren ve Damla'nın bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız lütfen abone olup videolarımızı beğenin. Şimdi sıra Damla'da. Bakalım Damla ne yapacak? Çek bakalım. Kafana dikkat et anneciğim. Evet, şu an Damla gerçekten riskli bir yerden çekiyor. Evet, evet. Bekliyorum Damla. Onu geri bırakmak. Aa, evet. Şimdi Damla'nın suratını boyayacağız.
Anne ben bunu
Evet, ama yavaşça boyayalım, tamam mı?
Tamam, yeter bence Erencan.
Benden yeter.
Hayır yeter ama sıra sana da gelecek biliyor musun? Şimdi ben boyuyorum Damla'nın suratını.
Evet. Burun boyama.
Seni bir deney yapayım. Burasında beni olan, burasında da beni olan, burasında da bıyıkları olan.
<laughs>
Evet arkadaşlar. Damla bir göster bakayım arkadaşlara yüzünü.
Bak.
Ay ne kadar güzel oldu Damla ya.
Aynen keyif benziyor.
<laughs> Şimdi tekrar bunları diziyoruz.
Ercan kesin düşürür. Düşürürse ben de boyayacağım.
Evet.
Ben düşürürüm.
Düşüren kişinin suratını boyuyoruz, tamam mı?
Ben düşürürüm. Benimki kes.
Göreceğiz bakalım. Hadi bakalım. Arkadaşlar şimdi ikinci bölüme başlıyoruz. Tekrar ben çekmeye başlıyorum. Sonra Eren ve Damla çekecek. Bakalım bu el kim yanacak?
Ya.
Ve burada bir tane bizim eksik.
Burada burada.
Nerede? <laughs> Orada mı?
Evet.
Tamam. O zaman ben onu çekiyorum. Çektim. Sıra Damla'da.
Ercan'da.
Tamam. Erencan'da sıra. Çek bakalım Eren.
Ben çekeyim mi?
Haydi Eren, haydi Eren, haydi.
Dikkatini dağıtma.
Tamam, dikkatini dağıtmıyoruz. Unuttum arkadaşlar. Gene en üsttekini alıyorsun Eren.
En üsttekini.
Eren bugün okulda boyamaya, <laughs> pardon, oyun hamuruyla oynadığı için tırnakları biraz oyun hamurlu.
Bir tanesi
Onun tırnaklarını sonra halledeceğim. Ne oldu Erencan?
düştü. Ama bir tane demiş olmaz.
Tamam. Ben şu an arkadaşlarımla konuştuğum için olmadı. Evet. Damla'yı bekliyorum.
Çıkarttım.
Evet arkadaşlar, Damla gene yandı. Sıra Damla'nın yüzünü boyamaya. Ama küçük boyayalım Erencan, tamam mı? Yoksa diğer oyunlar için yüzünde yer kalmaz biliyor musun? Küçücük bir boyama yapalım. Tamam yeter. Şimdi bende sıra. Ben de buraya bir top sakal yapalım buraya. Damla top sakallı oldu arkadaşlar. Şimdi bunu tekrar diziyoruz arkadaşlar.
Bak.
<laughs> Bu oyunda bakalım kim kazanacak, kim kaybedecek göreceğiz.
Evet.
Hadi bakalım. Önce Eren başlasın ya da Damla başlasın.
Ercan buradakini çek. Ya benden başlasın.
Kim başlamak istiyor? Tamam, başla bakalım. Eren'i bekliyoruz arkadaşlar. Erencan hep en altlardan başlıyor.
Ben de en alttan başlıyorum. Ercan hadi.
Sıra Damla'da.
Buraya şöyle. Dur.
Evet. Bakalım sıra bende.
Çıkart.
Evet. Sıra Erencan'da. Erencan.
Ercan.
Eren'in kalbi küt küt atıyor. Sesini buraya kadar duyabiliyorum arkadaşlar. Şu an stresli bir şekilde çekiyor. Evet. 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 Erencan. Hadi Eren. Hadi hadi hadi. Çek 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 çek. Korkma. Korkmadan çekmen lazım.
Çekmeyeceğim.
Tamam. Sıra Damla'da. Çek bakalım Damla.
Ama çok zor oldu.
Evet, zor oldu. O yüzden siz zoru başarabilirsiniz. Ama biz bunları buraya koymamız lazım. Bak unuttuk onu arkadaşlar. Aldığımızı biz üste koyuyoruz arkadaşlar.
Bence bunu koymalısın.
Evet. Bekliyoruz Damla'yı.
Ya da bence olsun.
Ama Eren yaptı, sıra sende. Evet, bekliyorum, bekliyorum. Tamam, sıra bende. Ben çekiyorum arkadaşlar. Ben de aşağıdan başlıyorum.
Ay.
Gelme, gelme. Evet. Sıra Eren'de. Hayır hayır, düzeltmek yok. Amacı bu. Oyunun amacı bu.
Ay.
Tamam. Eren de aldı. Sıra Damla'da.
Çok çok yaşlı.
Damla'yı bekliyoruz.
Belki bir dakika daha.
Ben gözümü kapatmak istiyorum. Sıra bende. Ben de bu sefer risk alıyorum. Evet, evet, evet.
Ben Düşür, düşür, düş.
Tamam, sıra Erencan'da.
Encen yap.
Haydi Eren, haydi Eren, haydi. Ama tutmadan yapsana bir anneciğim.
Tamam. Bunu boyadım. Böyle bir şey.
Bakalım Eren.
Uy.
Arkadaşlar bu çocuk çok şanslı ya. Bu oyunda gerçekten Eren şanslı. Damla da şanslı. Sıra bende. Ben gene tehlikeli bölgelerde dolanıyorum. Gel bakalım, gel bakalım, gel bakalım, gel bakalım. Düşmedi. Sıra Erencan'da.
Adam ne yapmadı ki? Bak
Yaptım.
Damla yaptı. Sıra sende Eren.
Onu niye koydum ben de?
Evet, normalde üstüne koyuldu anneciğim. Ben unuttum biliyor musun? Heyecanlandım. Hadi bakalım.
Düşecek ya.
Kesin düşecek arkadaşlar.
Evet, senden.
Biz Erencan'ı boyayacağız. Eren'in yüzünü çizeceğiz. Evet. Ama Eren...
Hayır.
Evet. Şimdi önce Damla boyayacak.
Gel bak.
Damla şu an ne yapıyor merak ediyorum. Ben görmüyorum. Bitti mi?
Ama Damla çok yapıyor.
Tamam. Şimdi ben de yapabilir miyim?
Tamam. Şuraya
Bakayım. Dur yapsın anneciğim. Ama bak biz de onun suratını çok boyadık.
Adam çok yapıyor. Çok daha çok yapıyor.
Baksana onun yüzünü boyadık. Bakayım ne yapmış senin yüzüne. Hiçbir şey yapmamış Eren. Yapmadı bak. Yapmadı. Küçücük, küçücük bir şey daha yapsın.
Şurada. Bir tane. Bunu versene.
Tamam.
Ağlayayım mı?
Tamam hadi ver, sıra bende Damla. Ben şimdi çizeyim Eren'in yüzünü.
Ya bu yanı niye çizdim böyle annem?
Gel bakalım. Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Ben de Erencan'a Damla'ya bıyık yapmıştım. Eren'e de bıyık yapayım arkadaşlar. Oo.
Burayı çok da yap çenesine.
Eren'in bıyığını uzun yaptım. Bir tane de top yaptım. <laughs> Bakın bakayım kameraya, arkadaşlarınız görsün sizi. Arkadaşlar oyunumuzda kazanan ben oldum. Herhangi bir yüz boyası olmadı. Yani bu oyunu devam ettirsek daha fazla devam edebilirdik ama bence bu seferlik bu kadar yeter.
Anne ben oynuyorum.
Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Lütfen kanalımıza abone olun.
Anne ben Damla'yla oynuyorum.
Bir sonraki videolarımızda görüşürüz arkadaşlar.
Damla ben seninle.